Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Beraber çalışırsak, beraber çalışırsak, birlikte çalışırsak güzel ülkemize huzuru getireceğiz. Emin olun. Bahar geldi ama baharı her yıl getireceğiz. Her yıl, her mevsim getireceğiz. Ereğli'deyiz. Kadim bir kasabadayız. Görkemli bir tarihi var buranın. Ereğli Müzesi'ni biliyorum ama gezme şansım olmadı. İnşallah orayı da gezeceğim. Etiler'den kalan çok sayıda tarihi eser var. Bunu da gayet iyi biliyorum. Ulu Caminizi biliyorum. Rüstem Paşa Kervansarayı'nı biliyorum. Dolayısıyla bu bölgenin en kadim şehirlerinden, kentlerinden, ilçelerinden birisi Ereğli'deyim ve mutluyum. Ve sizinle beraberim. Türkiye'nin, Türkiye'nin ve dünyanın en lezzetli beyaz kirazının da başkentindeyim. Bunu da gayet iyi biliyorum. Buğday üretiminde birinci sırada Türkiye'de bir ilçe ama buğday üretiminde birinci sırada. Dolama mantarını ve onun güvecini de gayet iyi anlattılar arkadaşlar bana. Dolayısıyla Ereğli'de olmak, sizlerle beraber olmak, sizlerle birlikte Türkiye'nin sorunlarını en azından konuşmak ve sizlere aktarmak benim de görevlerimden birisidir. Değerli dostlarım, Konya'nın kadim bir ilçesi, Konya'da tarihi bir kentimiz. Mevlana'nın bulunduğu ve Mevlana'yı ve onun felsefesini öğrenmek ve halka anlatmak ve adaleti sadece kendi ülkemize değil, Mevlana'nın felsefesi içinde dünyaya anlatmak hepimizin görevidir. Yüce Mevlana şöyle söyler: adalet bir kutup yıldızı gibidir. Yerinde sabit durur ama bütün kainat onun etrafında döner. Benim size sözüm var, bu ülkeye adaleti getireceğim. Adaleti getireceğim.
Adalet, adalet sadece mahkeme salonlarında tecelli etmez. Madem ki kainat adalet üzerine inşa edildi, adaleti hayatımızın her yerinde ve her alanında gerçekleştirmek zorundayız. Konya, Konya, Hollanda'dan büyük bir ülke. Toprak olarak Hollanda'dan büyük bir ülke. Bakıyoruz. Konya eğer Hollanda'dan büyükse tarım üretiminde çok daha iyi bir yerde olması lazım Türkiye'nin. Gerçek böyle mi? iki bin yirmi bir yılında Birleşmiş Milletler verilerine göre Hollanda'nın yüz on dört milyar dolarlık tarım ürünü ihracatı var. yüz on dört milyar dolar. Konya'dan küçük Hollanda'nın yüz on dört milyar dolarlık tarım ürünü ihracatı var. Nereye? Bütün dünyaya. Gelelim Konya'ya. Değil, gelelim Türkiye'ye. Koskoca Türkiye yirmi dört milyar liralık tarım ürünü ihraç ediyor. Sadece yirmi dört milyar lira. Konya, Konya bakıldığında tarımda bir numara ama buranın da ciddi sorunları var. Geleceğim o sorunlara. Sorunların nasıl çözülmesi gerektiğine de değineceğim. Neden Türkiye diyorum? Çünkü Türkiye'nin de sorunları çok büyük. Tarımın da sorunları çok büyük. Eğer Konya'dan küçük bir Hollanda yüz on dört milyar dolarlık tarım ürünü ihraç ediyorsa ve Türkiye devasa bir ülke sadece yirmi dört milyar dolarlık tarım ürünü ihraç ediyorsa hepimiz şapkamızı koyup düşünmek zorundayız. Neden bu hale geldik? Ve neden biz daha iyi bir pozisyonda değiliz? Ben ne söyledim? Daha önce gittiğim değişik toplantılarda ikinci yüzyıla çağrı beyannamesinde şunu söyledim. Türkiye artık dünyayla yarışmak zorundadır. Türkiye artık bölgesinin lideri olmak zorundadır. Türkiye dünyayla yarıştığı zaman büyüyen bir Türkiye olacaktır. Güçlü bir Türkiye olacaktır. Bunu düşünüyoruz. Teşekkür ederim. Güneşli günleri hep beraber göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz. Hiç endişe etmeyin. Sevgili gençler, sevgili gençler, Sevgili gençler, sizi biliyorum. Heyecanınızı da biliyorum. Hiç endişe etmeyin. Dünyanın neresine gitmişse biz gencimiz güler yüzle kendi ülkesine dönecek. Bundan endişe etmeyin. Sizin, sizin özgürlük alanınızı genişleteceğim. Hiç endişe etmeyin. Attığınız bir tweet dolayısıyla babanız ve anneniz asla kuşku duymayacak. Çünkü bilecek ki artık bu ülkede demokrasi var. Güvenlik görevlisi sabahın beşinde altısında gelip kapınıza dayanmayacak. Bilecek ki artık bu ülkede özgürlük var. İzin verirseniz tekrar bir Konya'ya gelelim. İzin verirseniz tekrar bir Konya'ya gelelim. Bakın değerli arkadaşlarım. on sekiz milyon yedi yüz bin dekar tarım arazisi var. Sadece Konya'da. on sekiz milyon yedi yüz bin dekar tarım arazisi var. iki bin dört ile iki bin yirmi iki yılları arasında yedi buçuk milyon tarım dekar tarım alanı sistemin dışına çıktı. Yani köylü ekmiyor, ekemiyor. Çünkü zarar ediyor. Eksem ne olacak diyor, zarar edeceğim diyor. Ve sulama da yeteri kadar olmadı. Malum meşhur bir baraj var, KOP projesi var. KOP projesi dolayısıyla bir türlü Konya Ovası'na yirmi yıldır su gelmiyor doğru dürüst. O suyu getireceğim, o çiftçiyi mutlu edeceğim. Endişelenmeyin. İktidarı, iktidara beraber geleceğiz. Sevgili gençler, sevgili gençler, düzeni, düzeni ben değil, düzeni siz değiştireceksiniz. İktidara ben değil, iktidara siz getireceksiniz. Ve dolayısıyla bu ülkenin gençleri, beş buçuk milyon genç ilk kez sandığa gidecek ve oy kullanacak. Ve gençler dünya siyaset tarihine çok güzel bir armağan bırakacaklar. Diyecekler ki biz otoriter bir yönetimi demokratik yollarla değiştirdik diyeceksiniz. Dünya siyaset tarihine çok güzel bir armağan bırakacaksınız.
Ayrıca şunu da ifade edeyim. Şunu da ifade edeyim. Kırsalda çalışan bütün gençler ve bütün kadınlar iktidarımızda göreceksiniz, onların sosyal güvenlik primlerini devlet ödeyecek. Yeter ki çalışsınlar, yeter ki üretsinler. Kadının sosyal güvenliği olacak, gençlerin sosyal güvenliği olacak. Ve yine bütün çiftçi kardeşlerime, bütün üreticilere seslenmek isterim. Sizin bankalara, tarım kredi kooperatiflerine olan faizlerinizi tamamen sileceğiz. Sadece ana paranızı taksitlerle alacağız. Siz üreteceksiniz, siz. Siz kazanacaksınız. Dışarıdan buğday, dışarıdan arpa, dışarıdan fasulye, dışarıdan canlı hayvan, dışarıdan efendim et, dışarıdan mercimek. Bunların tamamını bitireceğiz. Herkes üretecek ve herkes kazanacak.